Ve Süper Lig'de Beşiktaş deplasmanda Başakşehir'le 0-0 berabere kaldı siyah beyazlar ve Kasım milli arasına Beşiktaş 11 maç ve 21 puanla 5. sırada gitti. Diğer tarafta Başakşehir 11 maç ve 16 puanla onlar da 8. sırada milli araya gittiler. Bu beraberliğin ardından hemen her iki takımın ilk 11'inin ardından oyuna geçelim. Beşiktaş'ta Van Bronckhorst'tan net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Gedson ve El Musrati ile beraber Rafa Silva, sağda Joao Mario, solda Muçi ve önünde Semih 11'i tamamladılar. Diğer tarafta Başakşehir'de de net bir 4-1-4-1 diyebiliriz. Çağdaş Atan'dan dörtlü savunmanın önünde Berat. Hemen önlerinde Ömer Ali ile Crespo, solda Serdar, sağda Deniz ve en önde Piatek 11'i tamamladılar Başakşehir tarafında da. Şimdi abi maç önünde beklediğimden çok daha kötü, çok daha temposuz, çok daha ellerindeki malzemeyi berbat kullanan iki teknik direktörün olduğu bir maç seyrettik. Yani gerçekten her iki takımın da Beşiktaş'ın işleyen akışkan yapısının kanatsız oyuna dönmeyle beraber, kenar koridorlardan düşen verimiyle beraber tamamen yavaşlaması, Başakşehir'in zaten sadece birinci ve ikinci bölgede yaptığı pasla beraber istatistik kağıdını doldurmasına bağlı bir oyun izledik. Hakikaten hani maç öncesi de bunu bekliyorduk. Maçta da bu oldu abi. Yani tamamen Başakşehir toplu oynuyor. Stoper'de 2006 doğumlu Hamza'yı oynattı bugün gene Çağdaş Hoca. Duarte, Opoku ve Lima ile beraber. Zaten zaman zaman arkayı üçlüyorlar. Opoku, Hamza ve Duarte ile beraber. Ömer Ali buraya açılıyor abi. Berat ve Crespo böyle geliyor. Hatta Deniz de bazen böyle geliyor. Serdar'ı çizgiye bıraktılar. Önde Piatek görevini yapmaya çalıştı. Yani tek tek 9 olarak. Deniz bazen bu tarafa geldi. Ömer Ali bu tarafa doğru girdi. Deniz'e de gene Beşiktaş baskısından çıkmaya çalıştılar. Bütün maç hemen hemen bunu denedi abi Başakşehir. Arkayı zaman zaman üçlediler. Top kendilerine zaman zaman diyor normal dörtlü olarak da yerleştikleri oldu. Bu sefer hem Serdar hem Deniz'i çizgiye basıp orta sahayı direkt üçlediler abi 3 opsiyonla beraber. Önde Piatek gene net bağlantı 9 rolünde. Ve Beşiktaş'ın olası ön alan, çünkü Başakşehir'in biraz daha toplu oynayacağı belli abi. Aslında tam tersinin olması gerekiyor. Birazdan ona geleceğim. Ama Beşiktaş'ın Van Bronckhorst'un oyun yapısıyla rakip Başakşehir'ken zaten topu Başakşehir'e bırakıp az çok karşılama oyunu oynayacağını, zaman zaman çok önde bir pres, zaman zaman biraz daha geride, biraz daha merkezde karşıladığı ama savunmada hareketli bir savunma, topsuz oyun ve pres üzerinden topu kaptıktan sonra da Rafa'nın, Semih'in, Muçi'nin işte ya da Gedson Fernandes'in özellikle topsuz deliciliği üzerinden bir hücum planı vardı Van Bronckhorst'un. Çok basit, çok anlaşılır bir plan abi. Diğer tarafta Başakşehir'de topa sahip olalım. Zaman zaman üçlü, zaman zaman dörtlüyle beraber merkezi üçleyerek veya kenarları genişleterek tam bir topa sahip olma takımı gibi yerleşelim ama hiçbir şey oynayamayalım. Yani birinci, ikinci bölgede topu dolandıralım oyunu vardı abi. İki takımın da yapamadıkları, aslında eldeki malzemeden çok daha iyisinin çıkabileceği bir oyundan o kadar kötü bir maç çıktı ki abi. Hakikaten iki takım da kazanmayı hak etmedi yani. Çok net. Şimdi Beşiktaş tarafında şöyle bir sıkıntı var abi.
Bu takımın, Van Bronckhorst takımının sezon başında Süper Kupa'daki tarihi galibiyetle beraber sezona girişinde, iyi oyunla girişindeki o iyi oyun dememizin sebebi tek bir sebep vardı aslında. Hatta çok sebep bile saymaya gerek yok. Bir sebebi vardı abi. Beşiktaş'ın oyunu akıyordu. Arkada Paulista ile beraber Uduokhai'nin karşılayıcılığı, topu da fena kullanmıyorlar ki Uduokhai daha atlet, Paulista daha topu da fena kullanmıyor. Svensson'la beraber arkayı üçlüyorlardı. Hani arkayı 3 alana bölüp daha az alanda savunma yapıyordu savunmacılar böylece. Masuaku ile buradan genişliyordu Van Bronckhorst, çünkü elde kenar oyuncusu yoktu ve Masuaku hücum noktasında bir şeyler katabilirdi savunmadaki defolarından bağımsız. Ki üçlü gibi dizildiğinizde Masuaku'nun da savunma defoları kapanıyor abi Masuaku da çıktığı zaman. Bu tarafta Svensson geliyor hücumu kısıtlı olduğu için. Bu tarafı RASHİCA ile genişletip burada Semih, burada Immobile ile oynuyordu Beşiktaş. Semih'ten istediğini alamadığını, Semih'ten neden istediğini alamadığını veya Van Bronckhorst'un şu bölgedeki oyuncudan ne istediğini falan konuşurken o sırada transferin sonlarına doğru gelen Joao Mario ve kenarda kullanılabildiği artık fark edilen Muçi'den hocanın tam istediğini almasını bekliyordum ben. Nedir abi o? Rafa Silva, Immobile ve burada Semih'in yerine kullandığı Joao Mario ve Rafa Silva'nın ana planda Semih'in kulübede kalmasına sebep olan şey bu abi. Gedson Fernandes'in topsuz deliciliği, toplu topsuz deliciliği üzerinden Masuaku ve RASHİCA ile, bu tarafta da RASHİCA olduğunu varsayın. Oyunu genişlettikten sonra Rafa, Immobile ve buradaki oyuncunun tek dokunuşlarla, teknik kalite dokunuşlarıyla birbirlerinin yetenek seviyelerine, kalitelerine hızlı düşünebilip, top gelmeden düşünüp tekte teknik kaliteyle oynayabilmelerine talep eden Van Bronckhorst. Yani burada siz de bir üçgen üzerinden rakibi, Beşiktaş'ın rakip yarı sahada topla oynayan üçlüsü bunlardı abi. Merkezden rakibi delecek, merkezden verkaçlarla yaydan içeri girecek oyuncular. Immobile ve Rafa'ya Semih gerektiği hızda, Van Bronckhorst'un istediği hızda adapte olamıyordu. Aynı reaksiyonu veremiyordu. Topla daha fazla oyalanıyordu. Topu ayağında hakikaten bazen çok tutuyordu. Top kaybına yakındı. Veya birebir oynamaya çalışıyordu. Kendini bazen çizgiye atıyordu falan. Hani içeriden devrilecek, dar alanda üçgenden bir bilek kıvrak hareketle kıvrılıp içeri devrilecek falan, sıyrılacak bir oyuncu değil abi Semih. Semih net bir merkez oyuncusu, net bir vuruşçu yani. Net bir tek vuruşçu. Semih'ten istediğini alamayan Van Bronckhorst buraya Joao Mario geldi abi. Mevcut yapıya, akan yapıya. Van Bronckhorst'un istediği noktada bir de Joao Mario hamlesi gelince ben artık bu takımın hakikaten ciddi manada oturacağını ve Van Bronckhorst'un en azından A planının seyir zevkiyle beraber Beşiktaş'a maç ve maçlar kazandıracak kadar akacağını düşünüyordum. Ama İnsanların atladığı nokta sadece Joao Mario'yu eleştirmek ya da Joao Mario'nun üzerinden bir oyunu yorumlamak değil abi. Beşiktaş'ın mevcut kadroda bu böyle top Beşiktaş'tayken en azından üçlü savunma gibi yerleşerek sezon başında çok iyi başladığı düzenin başka mimarları da vardı. Sadece Rafa veya Immobile değil ya da burada işte Joao Mario hocanın burada istediğini yapabilirler. Aa tamam burası artık tamamsa uçar Beşiktaş falan değil abi. El Musrati'nin sezon başlangıcı artı Rashica'nın sezon başlangıcı. Rashica burada size hem kenar çizgi oyuncusu gibi hem ön alanda bir kenar oyuncusu gibi, savunmada savunmacı gibi, hücumda topu tutabilen, az top kaybeden, topun değerini bilen, üçlü gibi dizildiğinizde de iki kenar bek gibi, yani bir taraftan Masuaku bir taraftan da Rashica burayı genişleterek ve topu ayağına istemeden de topsuz oyunda da istediklerinizi verebilecek kadar. Yani hem hücumda işte topsuz olarak pozisyon alma, koşu vesaire şu bu veya ekstra pas opsiyonu olma falan filan. Topu tutuyor bir de ayağında. Artı savunma görevleri zaten çok iyi yapıyor Rashica. Ekstra oyuncuları, sistemin ekstra oyuncuları bunlar da abi. Şerendur Beşiktaş kadrosunda bence de El Musrati'nin tek alternatifi ve Van Bronckhorst'un oyununda 6 olmazsa olmaz. Çünkü yani üçlünün önünde bir tutucu tek oyuncu. Beşiktaş'ın Rafa Silva'nın da çok hani yerleş pas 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 oyuncusu değil. Daha direkt dele dele tek pasta inmeye, birkaç pasta rakip kaleye inmeye çalışan çabuk bir oyuncu diyebiliriz Rafa Silva'ya. Acayip bir pasör de demeyiz abi. El Musrati ve Masuaku dışında Beşiktaş'ın topa basan bir oyuncusu yoktu. Ama düzen işliyordu, akıyordu. Çünkü birbiriyle uyumlu bir takım vardı abi. Uyumu her zaman yıldızlardan beklemeyin abi. Tamamlayıcı parçalarda zaten takımın bir bütününü oluşturuyorlar abi. Ya Rashica burada o Rashica'dan aldığın katkı, burada Musrati'nin sezon başı başlangıcı Gedson'u bu kadar öne rahat çıkartıyor mesela. Veya Svensson'u arkada o kadar kötü göstermiyor. Masuaku'ya burada ekstra özgürlük tanıyor vesaire. O yüzden Beşiktaş sezon başından en büyük dezavantaj olarak yavaşladı. Ve yavaşsanız yoksunuz abi. 2024 yılının Kasım ayındaki bir futbolda tepede, zirvede, üst seviyede, en üst seviyede yavaşladıysanız artık yoksunuz abi. Çok net. Nasıl yavaşladı Beşiktaş? Bir taraf Rashica iken ve ortada Musrati sezona iyi girmişken Gedson'un hareketliliği Joao Mario'yu tolere ediyordu veya Muçi'yi veya Semih'i. Hem Gedson Fernandes'de çok az da olsa bir düşüş var ama asıl mesele o değil. El Musrati formsuz. Hoca Rashica'yı kullanmıyor. Önde Immobile'nin sezon başlangıcı kadar etkin bir oyun katkısı olmayan bir Semih var. Bütün bunlar bir araya gelince tabii ki Joao Mario'nun da oyunu göze batıyor abi. Joao Mario da problemlerden birisi olabilir. Beşiktaş'ın kanat problemi zaten yani abi Haziran'dan beri var. Haziran'dan beri var yani. En az 3 tane kenar oyuncusu alın bu takıma, gerekirse Joao Mario'yu almayın. 3 tane kenar oyuncusu alın, biz kesin konuşmuşuzdur yazın bir canlı yayında falan abi. Ama Beşiktaş akıcılığını kaybettiği zaman, Rakip Başakşehir'ken bile, ki Başakşehir kadrosu da hakikaten berbat kullanıyor. Başakşehir'le ilgili de çok kısa şu notu söyleyeyim. Abi bak, City Group da satın almış. Elde başka artık değerlendirilecek, değerlendirilmeyecek oyuncular da belli artık. Hani isim de vermeyelim de. Hani bir yabancı hoca gelsin artık Başakşehir'e. Albert Riera benim adayım. Sayın City Group yetkilileri. Yani buradan duyuyorsanız abi, Albert Riera'yı veya o profilde bir hocayı gidin getirin. Sizin artık bünyenizdeki bir takım bu ve bu kulüp mevcut kadrosuyla, Çağdaş Atan'ın gitmesi oyundaki bütün problemleri çözer mi? Hayır. Ama bir adım olabilir abi. Önemli bir adım olabilir. Çünkü bu takım bundan çok, yani Başakşehir gerçekten bir video düşünün. 0.75'te falan, 0.50'de oynuyor yani Başakşehir oyunu. Böyle bir oyun yok. Ve bu Beşiktaş'a, bu Başakşehir'i en bozabilecek takımlardan biri hareketlilikle, mobiliteyle, o delicilikle, daralan çabukluklarıyla, geçişle falan. Beşiktaş hiçbir şey üretmeden maç bitirdi abi. Beşiktaş'ın, Başakşehir'in eleştirilmeli, ben yabancı hoca hemen gelsin diyorum. Ama Beşiktaş'ı da bayağı bir eleştirmemiz lazım. Burada artık oyuncu tercihlerini de eleştiririm ben. Hem ana maç planı. Abi şimdi hem RASHİCA olmadığı zaman, hem dörtlü savunmada Svensson'dan üçlü savunmada aldığın kadar verim alamıyorken, top sendeyken, çünkü Beşiktaş böyle oynadığında hem Mario geliyor hem Muçi geliyor. Bu sefer iki bekte çıkacak. Bu sefer başka bir plan abi. Bu sefer başka bir şeye dönüyor iş. Şimdi bu oyunun pratiği çok yok. Beşiktaş'ta bundan var. Bundan var Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta bu oyunun pratiği var. Beşiktaş'ta dün denediği gibi şu oyunun bir pratiği yok abi. İki Svensson da çıksın, Masuaku da çıksın. Orta sahayı kalabalıklaştıralım. Ya da rakibin de orta sahası kalabalık. Onlar da pas yapıyorlar. Senin acayip bir pres kaliten yok Gedson Fernandes dışında. Hele hele RASHİCA da yokken, hele hele güçlü bir Immobile de yokken, Semih'in bireysel savunmacılık becerileri de çok gelişmemişken, Salih bile iyi pozisyon bilgisiyle oynar, o bile yokken, Gedson Fernandes dışında El Musrati'nin de performansı düşük. Ne Joao Mario, ne Muçi, ne Rafa Silva. Rafa Silva'yı bir de savunmada mı koşturuyoruz abi zaten? Savunmada biraz daha pasif rolde kalacağı bir yapıda karşılarsın zaten. Ekstra yormamak için. Ne savunma yapabilen, ne orta saha. Bir kere orta sahayı alamayan takımın, bir yarışan takımın, yarışması beklenen takımın artık oyunda var olma şansı yok abi. Ya imkansız yani. Böyle bir orta saha verme şekli olamaz ya. Hem de 4 tane yani El Musrati, Joao Mario, Muçi, Rafa, bir de Gedson'la. Bir de Masuaku da geliyor, topa basıyor rakip yarı sahada yani. O ne kadar etkili onu bilmiyorum da. Beşiktaş'ın o sezon başındaki bir makina düzeninde sanki bilgisayarda kodlayıp atmışsınız da kusursuz çalışan bir sistemmiş gibi akan, yerleşen sete hızlı yerleşen sette akan kimin nereye gittiği yapı bozuldu, bir anda doğaçlamaya döndü abi. Bir anda dağıldı yani. Dün hakikaten Başakşehir değil, biraz daha sert, bak iyi bir takıma da gerek yok. Biraz daha sert.
Geçiş bilen, direkt oyunu biraz oynayabilen bir takım Başakşehir gene yenerdi Beşiktaş'ı. Kasımpaşa'nın yaptığı gibi abi. İnsanlar bunu anlamıyorlar ya. Yenemediğin takım ligin hakikaten mevcut hani kadro oyun performansı olarak, kadro potansiyeli oyun performansı olarak berbat bir durumda abi Başakşehir. İlk yarıda hamle yok. İkinci yarıda 15 dakika gene hamle yok. İki hoca da birbirlerine yapamadıklarıyla cevap veriyorlar. 62'de ilk hamle geliyor Ömer Ali ve Crespo. Diğer tarafta oyuna girenler Onur ve Berkay. 4-2-3-1'e döndü hoca. Net bir 4-2-3-1'e döndü. RASHİCA Semih korkunç bir hamle mesela. Yani RASHİCA Semih ne abi? RASHİCA Semih. Beşiktaş şöyle bir şey oynadı değişiklikten sonra. Vallahi dizemiyorum. Dizemiyorum ya. Dizemiyorum yani. Beşiktaş ne oynadı anlamadım ben. Gol lazım, Semih çıkıyor. Immobile de yok. Hocam 4-6-0 anlarım. Ama sen zaten maça Semih dışında yine kalabalık ve teknik kalitesi yüksek olduğu zannedilen merkez orta sahanla çıkmışsın. Mesela Muçi, Joao Mario, işte El Musrati, Rafa Silva beraber değil mi? 4 tane teknik oyuncu dersin abi. Bunlarla alamamışsın oyunu. Bir de buradan tek vuruşçun Semih'i çıkartıp bu oyuna herhangi bir katkısı olmayacağı gibi önde bir de eksildiğin için eksi yazacak RASHİCA. Abi RASHİCA giriyorsa Joao Mario çıkar, Semih önde kalır. Senin oyunun o kadar kötü bir kadro mühendisliği var ki abi. Rashica'ya muhtaçsın. El Musrati'ye muhtaçsın abi. Bunu anlayın abi. Çok net. RASHİCA ve El Musrati'ye Beşiktaş oyun olarak, oyuncu profili olarak muhtaç olmaz abi. Şerendur'la olmaz. Olmuyor yani. Bence de tek muadili ama olmuyor. Hoca da böyle saçmalayınca oyun tamamen çıkmaza girdi. 3 hamle birden geldi Çağdaş Hoca'dan. Maçın artık son tarafına doğru Berat, Serdar Güller ve Piatek. Orada da mesela Philip Kenny'yi kullanamayan, Figueiredo'yu kullanamayan falan bir hoca var abi. Ben Çağdaş Hoca'yı da anlamıyorum. Kemen girdi. Yani şu kadroda en yazık olan oyunculardan biri Kemen ve savunma attı. Yani fena bir savunma hattı hakikaten yok. Orta sahada hani rotasyonda Kemen kullanılabilir. Berat Crespo iyi bir ikili olabilir. Piotek var, Piontek var, önde Kenny var. Ha, hiçbir şey bilmeyen hoca 4-4-2'ye falan döner. Bir şey yapar abi ya. Yani iki hoca diyor ki yani reste reste ben saçmalayacağım. Hayır dur ben tüy dikeceğim dur. Ondan sonra bir hamle daha. Van Bronckhorst diyor ki ben daha son sözümü söylemedim. Hoca sen bitirdin hakkını diyor. Muçi ve Joao Mario çıkıyor. 86 ha dakika. Salih önüne Mustafa Hekimoğlu. Hocam hakikaten dalga geçiyorsun bizden. Van Bronckhorst hocam. Senin %100 destekçinim. %100 Beşiktaş en az 2 sezon, 3 sezon hatta. Sen de devam etmeli. Çünkü mevcut yapıda sadece transfer yaparak Galatasaray'ı yakalama şansın yok abi. Ama bu ne abi? Ama sen Yani sen dağılıyorsun. Sen dağılıyorsun abi. Sen hedef maçlarda, özellikle oyuncu değişikliklerinde, RASHİCA gittiğinden ya da El Musrati'nin işte formu düştüğünden, Immobile'nin biraz düştüğünden beri ana maç planlarında da ama esas oyuncu değişikliklerinde de elinde yeterli malzeme yok. Evet. Ama Salih o zaman oynar abi. Aynı Şenol Hoca'nın mantık. Elde malzeme yok tamam. Bardi yok. Kadro dışı. Draguş oynamıyor. Bir baban yok zaten yok. Sen yoku neden daha da yok hale getiriyorsun? Elde malzeme yok. Tamam. Salih'i kullan abi. 86'da alma Salih'i oyuna. Mustafa Erhan Hekimoğlu girsin. Semih de çıkmasın. Semih de sola geçsin abi. Rafa da gelsin. 4-3-1-2'ye dön. Ya da baklava 4-4-2'ye dön. Bir şeye dön ama. 10 dakika sonra santraforu boşaltıp 10 dakika sonra bir santrafor attın mı içeri? Olmuyor abi işte. Olmuyor o zaman yani. Anlatamazsın hocam taraftara. Ben hala söylüyorum, Mustafa Hekimoğlu'nu hep oynadı. Büyük iş. Tebrik. Büyük tebrik hocam. Ama sana sabretmezler. Sabretmezler abi. Maç 0-0 bitti. Bugün Galatasaray'ın 10 puan gerisindesin. Galatasaray'a geçtim. Hani tabii daha hala bay haftaları var ama Samsun ve Eyüpspor'un bile gerisine girdi Beşiktaş şu anda. Hani ikisinin de bayı var. Eyüp de Samsun'a daha bay geçmedi. Ama ikisinin de arkasında girdi milli araya Beşiktaş. Ve Göztepe ile aynı maç oynadılar. Göztepe, Beşiktaş bir maç kaybettiği, Göztepe bir maç kazandığı anda puan eşitliyor Göztepe Beşiktaş'ta. Yani ilk dördün dışında girdi Beşiktaş şu anda. Bu kabul edilebilir bir kere, yarıştan koptun abi. Koptum su ya da yani öyle bir şey. Şimdi burada Beşiktaş'ın ben hakikaten ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Beşiktaş yönetimini de anlamıyorum. Onu daha detaylı değiniriz. Ama mevcut kadroda, mevcut yapıda dünkü maç tamamen Van Bronckhorst'ta yazar. Yani bu Salih'i kullanma iş, bu demobil takımın bu inanılmaz hareketsiz takımla sahaya çıkma işi, RASHİCA'yı sağlıklıysa tam sağ bek oynasın abi RASHİCA o zaman. Svensson'dan memnun ki Svensson da iyi oynuyor, olmaz. Svensson RASHİCA bozamazsın. Ha, devre arası kenar takviyesi gelir. O zaman Beşiktaş belki akar. Ama mevcut düzende El Musrati'nin form tutması, Immobile'nin dönmesi, Semih'in artık ciddi katkı vermeye başlaması falan lazım. Rafa falan da çok formsuz. Ama hani Rafa Silva en son, zurnanın son deliği artık. Rafa'ya gelmez iş. Orada Beşiktaş'ın ciddi yükselişlere ihtiyacı var. Bireysel performans olarak Fenerbahçe maçı hakikaten son maçın olur. Van Bronckhorst hocam sen dikkat et. Çünkü çok fazla bekleyen var o koltuğu diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.